Evet sevgili Kral Tanju Çolak, hoş geldin.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş buldum.
Nerede miyiz? Evimizdeyiz. Onu da söyleyelim, belirtelim yani.
Bugün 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 Kral Tanju Çolak'a misafiriz.
Ya evimin kapılarını açtım. Kime? Kulpa. Evet. Kulpa kapıları açtıysak her taraf ne var? Her tarafta anılar var.
Her tarafta anılar var, kupalar var, ödüller var, altın ayakkabı.
Yok yok arkadaşlar. Böyle bir daha kupalar alıp, ödüller alıp böyle böyle güzellikleri sunabilecek bir futbolcu daha varsa çıksın meydane. Çıksın meydane. Görelim. Bak. Hepsi birer eser. Aklına ne geliyorsanız var. Kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Bunları biz halı sahada almadık. Herkes haddini bilsin. Apoletler fazla. Kimse benim apoletlerime laf edemez. Ben gittim bunların hepsini Avrupa'da aldım. Bunların hepsi bak. Altın ayakkabı, gümüş ayakkabı, bronz ayakkabı. Hepsi burada. Bir de dünyadaki kırk sekiz efsaneden biriyim. Kafanızın içine kadar sokacağım bu söylemleri. Herkes bilene kadar, kabul edene kadar sokacağım. İşte isyanım buna. Güzel şeyler yaptık ama bazı güçler bizi tutuyor, kabullenmiyor. Niye biat etmiyoruz? Eyvallah demiyoruz. Demeyeceğiz. Gelmişiz altmış yaşına.
Kral, bir de burada daha fazla özgürsün artık. Çünkü kendi kanalımızda, kendi yayınımızdayız.
Evet, kulp, kulp takacağız biz hep. Kanalımızın ismi Kulp Spor Dijitale. Ona göre. Geliyoruz, az kaldı. Bu sezon Kulp Sport Dijital kanaldayız. Bizi izlemeye devam edin. Farkı göreceksiniz.
Evet sevgili Kral, Avrupa Şampiyonası beklediğin gibi mi başladı? Nasıl devam ediyor sence?
Yani bizim açımızdan, yani Türkiye açısından çok olumlu bir şekilde gidiyor. Kabul edelim. Ee, mesela ilk golleri buluyoruz. Ee, skoru bulmaya çalışıyoruz. Ee, skoru bulduktan sonra müdafaa sistemimiz, defans ve ofans arasındaki e, mesafeyi daraltıyoruz. Yani güzel geçişler yapıyoruz. Pozisyonlar üretiyoruz. Ha, pozisyonlar veriyoruz. Futbolun içinde her şey çok normal. Önemli olan ne biliyor musunuz? Skorboard'daki yazan. Sonuç. Sonuç kısmı çok önemli. E biz de sonuç kısmını bugüne kadar Türk milli takımı olarak öyle veya böyle sahada o skorboardu değiştirerek üstünlüğümüzü gösterdik. Çeyrek finale çıktık. Zor muydu maçlar? Evet. Her şeye zor. Çünkü oraya gelen bütün takımlar en az e, üç dört maç yapıp kendi gruplarında şampiyon veya ikinci olanlar geliyordu.
E, herkes birbirinden üstün olmaya çalışıyor. Çok kaliteli futbolcular vardı. Evet, hepsi de güzel işler yaptı. Ben çok zevk aldım, çok mutlu oldum. Oynanan bütün futbollar en azından set halinde değildi. Hani arkada set yapılıyordu ya, o kalkmış gibi görünüyor. Bu bir gerçek. Şimdi biraz evvel seninle Almanya-İspanya maçını seyrettik.
Evet.
Hiç arkada Allah aşkına set oynayan bir takım gördün mü? Sağ bek sağ açığa, sağ açık sağ beke, sağ bek stopere, stoper diğer stopere, diğer stoper sol beke. Sonra ortanın ortasındakine pas veriyorsun veya geri kale, kaleciyle oynuyorsun. Bu futbol devri bitti. Ey teknik direktörlere sesleniyorum. Set yapmak yok. Peki şunu da söyleyeceğim. Hiç fark ettiniz mi? yüz on altıncı dakika, yüz on beşinci dakika skor bir bir. Her iki takım da ne yapıyordu biliyor musunuz? Orta sahadan <laughs> üçüncü, bir, kendi birinci bölgesinden, kendi birinci bölgeden üçüncü bölgeye atıyordu.
Uzun top. Ya birinci bölgeden üçüncü bölgeye uzun top.
Diğer takım ne yapıyor? O topu kazandığı zaman birinci bölgeden üçüncü bölgeye atıyor. Niye? Gol bulmak zorunda. Gol atmak zorunda. Yani futbol ne demek biliyor musunuz? Gollü bir oyun. Skorboardlu bir oyun. Gol atmasan keyif yok. Yan yana pas verirsen hiç keyif yok. Arkada e, set oyunu oynarsan hiç kimse mutlu değil. E, o zaman ne yapacaksın? Birinci bölgeden üçüncü bölgeye herkes yapıyor. Biz niye yapmayalım ya Türk futbolu olarak?
Peki kralım, merak ettiğim bir şey var. Türk milli takımının ilk üç maçıyla sonraki Avusturya maçı, e, ikinci tur maçında. İlk üç maçla ikinci tur maçı arasındaki fark sence neydi?
Golün erken bulunmasıydı. Gol erken geldi.
Ya psikolojik olarak takımı rahatlattı mı?
Çok çok erken geldi. Hiç <clears throat> beklenmediği anda geldi. İşte o goller e, takıma motivasyon verir. Hava verir. Güven verir. E, yani o takımın her şeyini değiştirir. Üstünlük sağlar. Nitekim de öyle oldu. Ha,
Hocam benim dikkatimi çeken bir durum var. O da ilk üç maç Montella'nın e, maç esnasında taktik bir e, hamlesini görmedim ilk üç maç. Ama Avusturya maçında top bizdeyken üçlü savunmaya dönme, top rakipteyken beşli savunmayı, Kaan Ayhan'ı ön libero'dan savunmanın ortasına çekmesi. Yani sürekli aslında bir hani turnuva takımı tekniğin altında gidiyor gibi gördüm ben. Yani ilk üç maç bir grup elemesiydi. Gruptan çıkmak da hedef. Ve onu başardı ama Avusturya maçındaki o e, aslında taktik denemesini sen Hollanda maçında ne ölçüde bekliyorsun? Nasıl olmalı?
şimdi çeyrek finale giden yolda e, mutlak galibiyet gerekiyordu. Diğer e, grupta üç tane maç vardı. Skorlara göre, avantajlara, avaraja göre farklı boyutlarda maç kazanılıyor veya berabere bitiyordu. Ama e, son oynanan Avusturya maçında kazanmak zorundaydık. Ve bir de altı birlik bir mağlubiyetimiz var iki ay, üç ay önce.
Avusturya'yla.
Hazırlık maçında tabii.
Yani e, bu da bir heyecan, korku veya stres yaratabilir. Çok doğal.
Baskı tabii.
Baskı var tabii canım. E şimdi baktığın zaman e, sevgili kardeşim Eyüp'cüğüm, e, şampiyonun, e, şampiyonanın gizli favorisi Avusturya'ydı.
Avusturya.
Ama biz bunu eledik. Nasıl eledik? Merih'le eledik.
Hocam şunu çok merak ediyorum.
Merih, Merih, Merih eğer e, bak burada çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Avusturya
Eğer Samet'in sarı kart cezalısı olmasa yine Samet oynayacaktı, Merih oynamayacaktı. Skoru siz düşünün. Ve bu Merih denen arkadaş Juventus'ta da oynadı, Atalanta'da da oynadı, birçok yerde oynadı. Sen bunu oynatmıyorsun, bu tecrübeyi. Yani Adana Demirspor'da oynamış. Oynadığı futbol bana hiç keyif ve zevk vermiyor, güven vermiyor. Ve yedi maç kötü oynar, bir maç iyi oynayan bir sporcudur Samet. Ya sen milli takımın defans oyuncusunu Samet'le başlayamazsın, kurgulayamazsın. Ama Montella bu. Saçmalıyor ama ne oldu? Tanrı bir ceza verdi. Ceza değil, biraz da ödüldü. Niye? Sen Merih gibi bir futbolcuyu ilk on birde başlatmıyorsun. Samet'i veriyorsun ama Samet'in sarı kartından dolayı e, diyorsun ki çık bakalım görelim diye hemen sahaya atıyorsun. Avusturya maçına. Kolay maç değil, en zor maçlardan bir tanesi. Ama hem defansif anlayışı, hem hava topundaki topları çıkarması, alması, rakibine sert baskı oyun kurması, e, gol atması. İki tane gol attı ya. Bundan daha önemli bir şey var mı? Hani hücum oyuncularımız, hani hala santrforsuz oynuyoruz.
ya futbolun en önemli futbolun en önemli değeri gol.
Hala santrforsuz oynuyoruz. Ya gol olmasa diyorum ya skorboard değişmez.
Yani.
üç puan alınmaz. Bir üst tura çıkılmaz. Yani galibiyetin avantajları bunlar. Bilmiyor herhalde bizim Montella. Arkadaş yani öyle bir takım kurgusu yapıyorsun ki bu takıma kimse güvenmiyor. Kimse inanmıyor.
Hocam şunu sorabilir miyim sana?
Yani bir de her maç ayrı bir takım kadrosuyla çıkıyorsun. Olmaz.
Hocam tam bu her maç ayrı bir takım kadrosu demişken yeri gelmişken ifade edeyim. Avusturya'nın bir sistemi var. Belli bir sistem üzerine futbollarını inşa etmişler ve geliştiriyorlar.
Evet.
Bakıyorsun Almanya'da, İspanya'da var. Ya biz Türk milli takımı olarak bizim sistemimiz şu diyeceğimiz bir duruma ne zaman evrileceğiz? Biz turnuvada ilk üç maç forvetsiz oynadık. Avusturya maçı da forvetsiz oynadık.
Şimdi bunun sorunun cevabını ben veremem. Bu sorunun cevabı Montella'da. Veya oradaki gazeteciler neden sormazlar santrforsuz oynuyoruz? Hocam böyle bir sistemi Avrupa'nın şu anda on altı veya şu anda sekize düştü. Hangisinde var bu sistem? Hangisi santrforsuz oynuyor? Ya sevgili Eyüp, iki yıl, dört yıl, beş yıl önceki turnuvalarda bunu kim yaptı biliyor musun? Santrforsuz oyunu. Almanya yaptı. Ne oldu? Bir üst tura dahi çıkamadılar. Ve sonra döndüler. Yok öyle bir dünya. Santrforsuz bir oyun, bir maç oynanmaz, olamaz yahu. Ya o santrforun görevi o gol atmak. O sahanın yakınlarında olmak. Gol, yani o iki direğin arasını golleri koklamak. Ama gel gör ki Montella yapmıyor bunu.
Hocam hani diyoruz ya, diyoruz ya ikinci bölgeden üçüncü bölgeye geçiş oyunu. Bizim Türk milli takımında ikinci bölgeden üçüncü bölgeye bir geçiş oyunumuz yok. Çünkü üçüncü bölgede bir santraforumuz yok hocam. Şimdi Barış Alper cumartesi günü, yani yarın yetmişinci maçına çıkacak bu sezon. Bu inanılmaz bir veri. Yani Montella yetmiş maçın tamamını değil de son on maçını izleseydi Barış Alper'in, Barış Alper'in orta sahada Orkun'un, belki Hakan'ın, Arda'nın uzun toplarıyla üçüncü bölgeye kat etmesi gerektiğini yani o futbolculara söylemesi gerekmiyor mu? Hiç bunu yapmıyoruz. Ya da Barış'a bir iki top geliyor, sıfıra iniyor, içeri çeviriyor, içeride kimse yok hocam.
Evet yok. Hiç kimse yok. Gol atacak kimse yok. Golü koklayacak kimse yok. Gol pozisyonunda oynayacak kimse yok. Orası bomboş. İster deli danalar gibi koş, ister e, baskı yap. Her şeyi yap diyorlar. Ama yeter ki e, stoperleri topla çıkartma diyorlar. Benim anlayışım.
Ferdi'yi nasıl buluyorsun hocam? Yani mükemmel bir
Takımın, takımın, takımın en iyisi. Takımın en iyi futbolcusu, en çalışkanı, en hızlı oynayanı. Hiç kimseye kafasını takmıyor. Faul de yapsalar oyununa bakıyor. Bana göre e, Türk milli takımın yıldızı.
Ferdi'nin dikine Ferdi'nin dikine çıkışları takıma ciddi bir pozisyon oluşturuyor ve bunu daha fazla yapılması gerekiyor.
Tabii ya. Başka çıkabilen kim var söylesene bana. Barış Alper bir, e, bir Ferdi diyelim, iki Barış Alper. Üçü sayıyorum. Belki Kerem Aktürkoğlu süratli bayağı. Üç. Başka var mı? Diğerleri hep yan top, geri top, <laughs> uzun oyna. Yok böyle sistem. Ama elimizdeki kadro bu. Buraya kadar çıkmak çok önemli.
Ne bekliyorsun hocam?
E, Hollanda maçı kazanılır mı? Neden kazanılmasın? Kaybedilir mi? Kaybedilebilir. Çünkü dünya yıldızları var. Çünkü e, Hollanda'nın e, milli takımdaki oyuncuların hepsi en büyük takımlarda oynuyorlar. Ha bu demek değil ki mağlup olunmaz. İşte öyle bir güne rastlamak lazım. Mutsuz, yorgun, tatsız, tuzsuz, keyifsiz bir Hollanda'yı yakalarsak bir üst tura çıkarız. Ama tam tersi de olma şansı bana göre çok yüksek. Gerçeği kabul etmek lazım. Futbol iyi oyuncularla kazanılır. Futbol iyi oyuncularla zevk haline gelir. Futbol iyi oyuncuların oyunuyla skor board'u değiştirir. O yüzden ha bizde yok mu var ama onlar kadar yok hocam. Gerçeği kabul edelim. Çünkü e, bizde artık e, yabancı sevdası çok fazla. on iki on altı tane yabancı oyuncu var. Birçoğu santrfor veya orta saha oynuyorlar. E, Türkiye'de santrfor yetişmiyor. E, senin elinde Cenk var, oynatmıyorsun. Senin elinde Semih var, oynatmıyorsun. Senin elinde yani bir sürü oyuncu var.
Yani bu görevi üstlenebilecek yetenekte santrfor
E tabii Türk milli takımı hiçbir zaman eksik kalmaz. Yeri her zaman dolar herkesin.
ama ama eski kadar değil. Çünkü hep yabancılar var artık. E, Santrfor'da da yabancılar var, orta sahada da var, on numarada da var. Bunlar önemli faktör. E çünkü e, yani hep yabancı, hep yabancı. Milli takımda oynamıyor ki bunlar. Sevgili Eyüp, oynatılamıyor. Oynatılanmaması da çok doğru. Oynamasınlar da. Biz bize yeteriz. Bizim futbolcularımız yeter. En iyi şekilde de skoru bulurlar. Mücadele ederler. Şimdi ben şuna geçmek istiyorum. Merih'in aldığı cezaya geçeceğiz de sen unutmuş olabilirsin bir tanem.
Evet, onu, onu, onu soracaktım kral, sevgili kral sana.
Evet. He.
Yani U E F A'nın bu iki yüzlü tavrı diyeceğim. Gerçekten de Bellingham'a ertelemeli bir ceza, Merih'e direkt iki maçlık bir ceza. Ne diyorsun? Bu bize ayrıyeten bir motivasyon olur mu?
Olmalı. Bunu motivasyona, hırsa, arzuya, isteğe, savaşa çevirmeliyiz. Sahanın içinde koşmadık yer bırakmamalıyız. Mücadele etmeliyiz. Böyle gücümüzün, enerjimizin son damlasına kadar Hollanda ile mücadele edelim, utandıralım. Kimi U E F A'yı, kimi dünyayı, kimi Almanya'yı. Bunların yaptığı eşeklik, bunların yaptığı büyük eşek, eşeklik.
Bence Mehmet Büyükekşi'yi de utandıralım.
Ayıp, çirkin, yanlış. Yani aklına gelen her cümleyi kullan. Korkuyorlar Türkiye'den. Korkuyorlar. İki gol attı diye, bu işareti yaptı diye korkuyorlar. Olmaz, o bizim zaten çok uzun süredir, sürelerdir hayatımızda var olan bir yaşam milliyetçiliğin ortaya koyduğu bir harekettir bu. Şimdi, ha?
Türklük sembolüdür. Tabii ki. Türklük sembolüdür.
Evet, yani şimdi çok ben bunu abes buluyorum, yakıştıramıyorum. Korktuklarını düşünüyorum. Vallahi de billahi korktuklarını düşünüyorum. Ama yapacak bir şey var mı? Yok. Elimizden bir şey geliyor mu?
Sevgili kral, yani Hollanda maçında İstiklal Marşı esnasında bütün futbolcularımız o bozkurt işaretini yapsa ya da iki maç daha kazanalım finalde kupayı alırken kısmet olur da kupayı alırken kupayı bozkurtlarla kaldırsak.
Yok.
Böyle hayallerim var.
Bak bu dediğin doğru. Son finalde, Avrupa Şampiyonu finalinde bir yensek vallahi bütün futbolcuların bunu yapıp çıkacaklarını çok iyi biliyorum. Bu sembolümüzü keşke olsa. Keşke olsa baba. Tamam mı? Keşke olsa. Tamam mı? Keşke olsa diyorum. Ben öyle görüyorum. Doğru buluyorum. Vallahi e, üzüldük tabii. E, fakat şöyle de garip bir olay oldu. Dün akşam bunu Almanların çok ünlü, dünyaca ünlü Bild gazetesi veriyor e, haberi. İki maç ceza aldı diye. Oradan federasyon başkanı çıkıyor. Öyle bir şey yok diyor. Ya federasyon başkanı uyuyor musun sen?
Ne durumdasın Allah aşkına? Gideceksin. Gideceksin, başka şansın yok. Milli takım üzerinden prim peşinde koşma. Milli takımın başarılarını üstlenme. Onların kazanmasıyla kalacağını sakın düşünme. Ayıp, çirkin, yanlış.
Sevgili Kral, e, spor yorumcusu bir dostum var, Ufuk Kaan Karacan. Türk milli takımının en iyi günü bugünse diyor. Bugün de Mehmet BÜYÜKEKŞİ istifa diye tweet atmış. E, bu Merih Demiral'ın iki maç ceza almasından sonra. E, sen de aynı fikirdesin. Yani Mehmet Büyükekşi'nin ya da federasyon yetkililerinin bu olaya sahip çıkamadıkları bence ortada.
Çıkamazlar ki, kim bunlar ya? Kim bunlar? Futboldan mı gelmişler? Nerelerden gelmişler? Ne yapmışlar Türk futbolu için? Emirle Federasyon Başkanlıkları o kadar çok ki, yanlışlar o kadar çok ki. Sen yedi yüz kişiyi alıp götürüyorsun ama Tanju Çolak'ı götürmüyorsun. Niye? Batıyor mu sana? Mehmet BÜYÜKEKŞİ. Batıyor muyum?
Geçtiğimiz günlerde Bülent Korkmaz'ın da e, aynı açıklaması var.
Ya bir de Bülent Korkmaz oraya gidiyor. Ya bu bunlar fazladır. Ama kimse bizim gibi isyankar değil. Hep yutuyorlardır, kabulleniyorlardır. Ya kabullenmeyin arkadaşlar. Lütfen kabullenmeyin. Kim o ya? Top mu oynamış? Futbol için ne yapmış? Neler yapmış? Bana anlatın, Mehmet BÜYÜKEKŞİ kim ya? Tanımıyorum ya. Tamam, ayakkabıcı olabilir, iş adamı olabilir. Apayrı git orada kardeşim. Git orada işini yap kardeşim. Sevilmiyorsun. Bunu kaç defa söyledim. Kabul edilmiyorsun. Sana saygı duyulmuyor. Seni yok hükmünde görüyorlar. Cenk arkadan dolaştı. Öpüşmedi. Aferin Cenk'ime. Doğruyu yaptı. Öpüyorum onu yanaklarından. Doğrunun doğrusunu yaptı. Ben de görsem onu yaparım. Elini mi uzatacak? Eline razı değilim. Allah yolunu açık etsin senin. Ben çok önemli bir yerden duydum. Sen çok e, derece e, Cumhurbaşkanlığı arıyorsun, randevu istiyorsun. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız sana randevu vermiyor. Doğruyu yapıyor ve sana haber yolladı ki Avrupa Şampiyonası'ndan sonra istifa edeceksin. Bu talimatı verdi sana. Öpe öpe yapacaksın. Sevilmiyorsun. Sokakta yürüyemezsin. Herkes sana pu yapar. Vallahi o dereceye gelmiş. Kadınlarımız, çocuklarımız, dedelerimiz, dayılarımız, amcalarımız hepsi senden nefret ediyor ya. Ya hiç farkında değil misin ya? Hiç görmüyor musun ya? Yani kör müsün? Kulaklarda problem mi var? Duymuyor musun? Ya bir tane sevenin var mı? O senin yanın, yakınındaki yönetim bile senden nefret ediyor ya.
Vallahi nefret ediyor. Seni kabullenmiyor. Sen devam et yedi yüz kişi götürmeye. Aferin sana. Aferin sana. Gazetecileri de götürmüşsün. Televizyoncuları da. Bir sürü eski sporcuları da. Git de kurtulalım. Git de mutlu olalım. Git de gülelim ya. Mutlu olalım ya. Şöyle gülelim ya. Varlığından Türkiye rahatsız oluyor. seksen beş milyon rahatsız oluyor ya. Mehmet Büyükekşi. Bunu da bil ya. Görmüyor musun ya? Fark etmiyor musun ya? Ya bu insan bu kadar iş, güzel iş, iş insanı olur kendi mesleğinde de. Ya fark etmez mi insanın sevmediğini, saygı duymadığını, mutlu olmadığını, kabullenmediğini davranışlardan anlamaz mı insanlar ya? Eyüp, ben mi yanlış düşünüyorum ya? Allah kahretsin ya. Neyse, hiçbir şey söylemiyorum.
Sevgili Kral, son olarak yarınki maç hakkında temennilerini alalım. Ondan sonra yayınımızı bitirebiliriz.
Benim
Yarınki maç hakkındaki temennilerini alalım, düşüncelerini alalım.
kazanırsak Türkiye sokaklara çıkar. Bayraklar elinde herkes o keyfi, mutluluğu yaşar. Sadece Türkiye'de değil, tüm İslam ülkelerinde biliyoruz ki herkes, Balkanlarda herkes sokağa çıkacaktır, mutlu olacaktır.
Balkanlarda.
Mağlup olursak Melih'in üzerine gidilecektir. Melih'i oynatmadınız diyeceğiz. Çok kolay bir <laughs> söylem olacak ama yapacak bir şey yok. Yani federasyonun eline böyle bir argüman verirsen onu da en iyi şekilde kullanacaktır. Biz ilk üç maçta Merih yoktu. Ee, Samet vardı. Samet'le oynayacaksın. Bakalım Samet ne verecek oyunuyla. İnşallah bizi utandırır da biz de buradan helal Samet, koçum Samet, harikasın Samet diyelim. Ama biz kazanırsak gerçekten dünyada her şey çok değişir. Biz çok mutlu oluruz.
Böyle gönlünden geçen, ya şu adam gol atar dediğin biri var mı? Benim yarınki maçta gönlümden geçen biri var mesela.
Ben Barış, Barış'ın atmasını istiyorum. Çok koşuyor, çok mücadele ediyor, çok yoruluyor. Yani hiç kimsenin koşmadığı kadar, girmediği kadar ikili mücadelelere giriyor. Bir bakıyorsun sağ açıkta, bir bakıyorsun santrforda, bir bakıyorsun sağ bekte, bir bakıyorsun rakip korner attığı zaman defansta adam alıyor. Yani gerçekten can siparhane oynayan Barış'ın gol atmasını isterim.
Sevgili Tanju Çolak, sezon boyunca Kaan Ayhan'ı seninle çok eleştirdik ama Avusturya maçında on bir kritik müdahalesi var Kaan'ın.
Onları da yapsın ama sen hala e, dördüncü maçı oynadık. Kaan'ın bir tane ortasını gördün mü? Bir tane böyle hücuma kalkıp adamın eksilttiğini, adam geçtiğini gördün mü? Ben görmedim.
Benim benim gönlümden sanki Kaan Ayhan ya da Abdülkerim Bardakçı'nın yarın bir golü var gibi geliyor.
Allahu Ekber, çok mutlu olurum. İnşallah ikisi de atar. Ben ikisini de atmasını istiyorum. Atarsa var ya, söz veriyorum ikisini de gideceğim dönüşte alnından öpeceğim. Ben karşılamada olacağım. Söz veriyorum.
İnşallah. Sevgili izleyiciler, Kulp ekranlarında Tanju Çolak'la beraberdik. Daha nice programlarda inşallah beraber olacağız. Sevgili Kral, kapatma, kapatışı sana, kapanışı sana bırakalım.
Evet, evet Kulp yeni bir televizyon programının ismi. Biz artık o kanalda olacağız. Keyfi, huzuru, mutluluğu, futbolu, her şeyi orada konuşacağız. Kimsenin tarafı olmayacağız. Ortadan yürüyeceğiz.
Ama kulpu da takacağız.
Kulpu da takacağız tabii bir taraflarına. Kabul ettikleri yere takacağız. Kulpsuz olmaz. Kulpu izlemeye devam edin. Sevgiler, saygılar, iyi akşamlar.